E, jinekoloji bilim dalıyla uğraşan e, doktorlara da jinekolog deniyor. Bizler jinekoloğuz. O yüzden yaptığımız muayeneler, kontroller jinekolojik muayene adı altında geçiyor. E, üreme organlarını etkileyen, işte bir takım fonksiyonlarını bozan bulaşıcı hastalıklardan nasıl korunmanız gerektiğinizi anlatıyoruz. Son yıllarda belki bir, bir takım güncel e, maruz kaldığımız toksinler deyin siz, aşılar deyin, hastalıklar deyin, pandemi deyin, stres deyin, ne derseniz deyin. E, ergenlik dönemi bitmiş, artık yetişkinliğe adım atmış bir kadının yılda bir kere e, mutlaka jinekolojik muayene olmasını istiyoruz.
Şimdi bu süreçte de görüşmelerim esnasında şunu fark ediyor oldum. Öncelikle sizler, sizlerin de böyle emeğine sağlık. Ee, aramızda böyle bir fikir yürüten ya da bilen var mı? Öz şefkat deyince aklımıza neler geliyor? yüzde otuz oluyor, yüzde yirmi. Hemen böyle tedirgin oluyoruz. Hemen şarja takmam lazım. Ee, işte kapanmasın, bana ulaşamazlar. Telefonumu kullanmam lazım. Ee, çalıştım, hayır ben iyiyim dedim ama çok hastalıktan dökülüyordum. Aklınıza getirin, hayal edin. Neler söylersiniz ona? Şu an benim kendimden. Ee, bugün erken geldim biraz buraya. Böyle bende de obsesiflik var. Hani her şey böyle e, tam tamına olsun, güzel olsun isterim.
Güzel olsun. Düzenli.
Orada bir eleştirel iç sesimiz oluyor, değil mi? Bizim böyle bazen iki iç sesimiz oluyor. Bir eleştirel, bir de böyle e, acınası. Ya ne hale geldin?
Ve bu süredir yaklaşık beş yıldır yoga ile ilgileniyorum. Tek olarak çiftlik aslında. Orada da e, bir üç ay kadar mesela ilk geliyor. Evet, hep yapmaktan ibaret değil. Aslında yoga bütün bunların e, toplamı. Havanın, etraftan geçen arabaların, oturduğun zeminin, nasıl oturduğunu farkında mısın? Bakacağız. E, birazcık yoga ile tanışma gibi olduğu için tek bir noktaya doğru bakabilirsin. Dikkatini bir noktaya doğru odakla. Bedenini ısıtan güneşi fark et. Kulağına çalınan müziği fark et. Zihninden geçen düşünceleri fark et. Nefesindeyken tekrar uzat. Nefesindeyken bu defa ve aldığın nefesi tekrar yükselt.
Bu etkinlikler kapsamında biz bundan birkaç gün önce Kadın Sağlığı Danışma Merkezimiz var biliyorsunuz Mezitli'de. Oradan hizmet alan kadınlarımızla birlikte özellikle kadın sağlığı ve ruhsal sağlık üzerine ruhsal sağlık temelli bir atölye çalışmamız vardı. Onu tamamladık. Bugün yine bir kahvaltı etkinliğimiz vardı. Kahvaltı etkinliğimizde işitme engelli kadınlarımızla birlikte olduk. Onlarla birlikte sosyalleştik. Onlar bizden sürekli bu tip etkinlikler istiyorlardı. Biz de özellikle onların isteklerini hep birlikte, birlikte kuvvetliyiz mantığından hareketle gerçekleştirdik.
Bu etkinliğimizde özellikle biliyorsunuz bizim Otizm Danışma Merkezimiz açıldı. Otizm Danışma Merkezi'nden hizmet alan annelerimize yönelik bir hizmet. Burada da bir atölye çalışması yapıyoruz. Otizm merkezimizden hizmet alan çocuklarımızın anneleri burada fiziksel, ruhsal ve beden sağlıklarına yönelik bir atölye çalışmasında bulunuyorlar. Biz onlarla birlikte omuz omuza bir şeyleri başarıyoruz. Otizm Danışma Merkezimizde biliyorsunuz yeni açıldı. sıfır yetmiş iki yaş arasındaki otizm tanısı almış çocuklarımız faydalanıyorlar. Oradaki merkezimizde de duyu bütünleme hizmetimiz var, özel eğitim hizmetimiz var, grup aktiviteleri var, bahçe etkinlikleri var. Ailelerimize yönelik, özellikle onların annelerine yönelik de psikoterapi ve e, aile terapileri hizmetimiz var. Onlar bir çember oluştular, oluşturdular. Aile çemberi. Aile çemberi içerisinde hep birlikte hayata tutunuyoruz.
Ruh ve beden sağlığı çok kıymetli. Özel gereksinimi olan çocuklarımızın anneleri ne yazık ki kendilerine zaman ayırmakla ilgili oldukça güçlük çekiyorlar. Bugün burada hem kadın doğum doktorumuz jinekolojik muayenenin öneminden bahsetti. Ben de öz şefkat çalışması, pratiği yapmış oldum annelerimizle. Bir de yoga eğitmenimiz fiziksel sağlıklarına yönelik yoga pratiği şeklinde eşlik etmiş oldular. Annelerimiz bizler için çok kıymetli. Yapmış olduğum böyle terapi görüşmelerinde annelerin kendi sağlıklarına maalesef dikkat etmediklerini ve kendilerini ikinci plana koyduklarını fark ettim. Özellikle bugünün onlar için dolu dolu geçmesini aslında istedik. O yüzden hem ruh ve hem beden sağlıklarına yönelik çalışmalar yapmış olduk. Birlikte çok daha güçlüyüz.
Artık özellikle pandemiden sonra sağlığımıza daha çok dikkat eder olduk. Özellikle düzenli kontrollerimize. Benim hedefim jinekolojik kontroller, yani kadın sağlığı ile ilgili düzenli kontrolleri ne sıklıkta yaptırmalıyız, hangi testleri yapmamız gerekiyor, erken teşhisle hangi hastalıkları yakalayıp tedavi olabiliyoruz, onları izah etmek istedim. Oldukça da güzel, verimli bir eğitim oldu, güzel bir toplantı oldu. Kadın sağlıklıysa toplum sağlıklı. Çünkü kadın hastaysa, kadın güvensizse, kadının eğer toplumda gücü ve şeyi yetersizse o zaman o toplum çökmeye mahkum. Hedefimiz kadınların sağlıklı olduğu, kendilerini güvende hissettiği ve korkmadan toplumun içinde gayet güzel yer alabildiği aslında güzel yarınlar.
Bence e, bizim gibi özel çocukları olan aileler için e, bulunmaz bir şey diye düşünüyorum. Çünkü bizlerin de bazen unuttuğumuz, kendimizi unuttuğumuz şeyleri hatırlamasına vesile oluyor diyelim. E, yani ben tek değilmişim. Herkes benim gibiymiş. E, sadece ben ben değilim yani. Benim gibi birçok daha kadın varmış. E, o hissiyata e, eriştim.
Daha böyle olumlu düşünmeye başladım diyeyim. Önce daha olumsuzdum, sanki tek dünyada benmişim gibi. Ama e, benim gibi anneler de varmış, bayanlar da varmış. Yani e, bir anne olarak, bir ebeveyn olarak kendimde unuttuğum şeyleri hatırladım diyebilirim.
Beni çok rahatlattı. Hayata daha olumlu bakmamı sağladı. Her şey olacağına varır. Kendi sevmemi, öncelik kendimin olduğunu, kendime değer vermeyi, bu süre içinde kendimi unuttuğumu ama unutmamam gerektiğini, <laughs> ben olmazsam hiçbirinin olmayacağını. Çok güzeldi. Emeğine sağlık herkesin. Hizmet çok güzel, çok güler yüzlüler, çok ilgililer. Neyi nasıl yapacağımızı gerek hocalarımız, gerek psikologumuz özverililer, bilgilendiriyorlar, yön gösteriyorlar bize yani tıkandığımız noktalar oluyor çünkü şu mu bu mu derken bazen kafa karışıklığı yaşıyoruz, bazen doğruyu bulamıyoruz. Gerekli yerlere, gerekli doğru kişilere olması gereken gibi yönlendirmeleri. Yani beni yönlendiriyorlar şu an. Çok güzel, çok hoşuma gidiyor. Çünkü daha önce iki, iki, iki buçuk yaşında aldık. Bayağı bir dağılmıştım yani ora bura koşma. Hani çok koşturmanın da bir yere varmayacağını, gerekli doğru kişilerle çalışmamızın, az ve öz çalışmamızın e, faydasını şu an görüyorum. Şu an yani bir, bir buçuk aydır e, daha iyi, daha sakin. E, çok koşturmanın çocuğu da yorduğunu, beni de yorduğunu farkına vardım. Az, öz, doğru kişiler olması hem beni hem çocuğu rahatlattı. Yani dediğim gibi hem bize hem çocuklarımıza bir, bir aile olduk hep beraber. Onların varlığı bizi mutlu ediyor.